Olmaz olmaz deme sevgilim, kavuştuk işte.
Çalma abicim şunu ya. Çalma şu müziği ya.
Ama seviyorum. Bak bir anda bir ışık geldi.
Nefes alamam, boğazıma kadar dolu yük dolu kül dolu iç yarası.
Bir ara bir bant verebilir misin bana?
Take my
Bir bant koyuyoruz ya. Müsaitlikte şimdi acelesi yok da. Müsait.
Peki siz ne düşünüyorsunuz Bilge Hanım bu konuda?
Evet.
Evet, ben de evet, kesinlikle. İşte gördüğünüz gibi uzman kişi yorumunu aldık.
Evet.
Evet, bir daha alabilir miyim?
Evet.
İtiraz.